Şimdi 6 Şubat depremleri kıtasal doğrultu atımlı faylanmaların üzerinde gelen en önemli depremlerden bir tanesi. Deprem çifti adını verdiğimiz bu iki olayda son 123 yılda meydana gelmiş olan en kıtasal ölçekteki en büyük deprem çifti olur. Bu depremlerden 14 gün sonra da 20 Şubat 2023'te 6.4 büyüklüğünde bir başka deprem meydana geldi Hatay'da. 6 Şubat depremlerinin üzerinden 2 yıl geçti. Ve yine depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara tekrar Allah'tan acil şifalar diliyorum. Tabii bu deprem bize çok şey öğretti. Yani hem bilimsel anlamda hem sosyolojik anlamda bu depremden çok şeyler öğrendik. Tabii öncelikle 99 Kocaeli ve Düzce depremlerinden ders almadığımızı öğrenmiş olduk. Fakat bu depremin bundan sonra yaşayacağımız depremler için bir dönüm noktası olmasını diliyorum. Buradan çıkartacağımız dersler bundan sonraki depremlerde insanların hayatta kalması için çok çok önemli. 2 yıl içinde çok sayıda bilimsel çalışmalar yapıldı, sosyolojik araştırmalar yapıldı. İnsanların davranışları üzerine çok sayıda araştırmalar yapıldı. Bunların her biri çok çok değerli ve bundan sonraki yaşanacak olan depremlerde nasıl hareket edileceğini bize gösteren çalışmalar. Burada tabii insanların deprem konusundaki algı düzeylerinin çok arttığını söyleyebilirim. Özellikle bu son 2 yıldan sonra yaşanılan bu depremden sonra deprem tehlikesine karşı insanların algı düzeylerinin arttığı, depreme karşı nasıl hazırlık yapılması gerektiği konusunda daha iyiye gittiklerini ben gözlemliyorum. Gerek öğrencilerimden gerek etrafından olsun bunu görüyorum. Tabii bu yeter mi? Yetmez. Bunu arttırmak lazım. Çünkü afetler sadece depremler değil, çok sayıda tehlike var ülkemizde ve bunlar gerçekleştiği zaman afet boyutuna dönüşebiliyor. İşte bunların bir tanesi yakın zamanda yaşadığımız Bolu'daki otel faciası. 78 hayatımızı kaybettik, insanımızı kaybettik. Yani burada ben özellikle Milli Eğitim Bakanlığı'na seslenmek istiyorum. Afet kültürünün oluşabilmesi için ilk öğretimden başlayarak Bu deprem olur, yangın olur, sel olur, çığ düşmesi olur, toprak kayması olur, tsunami olur. Bu tür tehlikelerde nasıl bir davranış şekli sergileyeceğimizin ilk öğretimden başlayarak insanlara verilmesi, insanlarda afet kültürünün oluşması, en azından bundan sonra meydana gelecek olan bu tür tehlikelerde daha az kayıplarla karşılaşmamıza yol açacaktır. Tabii sadece nasıl davranacağımız değil, nasıl tedbirler alacağımızın da ilk öğretimden itibaren öğretilmesi oldukça önemli. Tamam, hani bir depremde, bir yangında nasıl davranacağınızı öğrenebilirsiniz ama tedbir almak da önemli. Yani zarar azaltma çalışmaları çok çok önemli. Meydana gelen riski nasıl azaltacağız? Meydana gelen zararı nasıl azaltacağız? Tabii bölge büyük bir deprem yaşadı. 11 il etkilendi bundan. Bu son yüzyılda meydana gelen en büyük kıtasal ölçekteki depremlerden bir tane deprem çifti olarak bunu isimlendiriyoruz. Tabii şimdi aynı bölgede benzer bir deprem olmasını beklemiyoruz. Yani yakın zamanda süre vermek çok zor ama yani önümüzdeki birkaç on yıl boyunca bu kadar büyük depremler, belki daha uzunca bir süre bu kadar büyük depremler yaşanmayacaktır. Aslında baktığımız zaman şimdi o bölge sismik tehlike açısından en güvenli bölgelerden bir tanesi oldu ülkemizde. Zaten orta hasarlı binalar, ağır hasarlı binaların çoğu da kaldırıldı. Kalıcı konutların yapımları devam ediyor. Fakat artçı depremler bir müddet daha devam edecektir. Yani bu kadar büyük depremlerin artçı depremleri 2 yılda sönümlenmeyecektir. Biraz daha devam edecektir. Belki bir yıl daha, belki 1,5 yıl daha artçı depremlerle karşılaşacağız. Bunlar insanları korkutabilir ama eğer binaları sağlamsa endişe etmelerine çok gerek olmadığını düşünüyorum. Şimdi ülkemize baktığımız zaman birçok aktif fay hattının olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bunların her biri deprem tehlikesi içeriyor. Fakat bizim sismik boşluk olarak isimlendirdiğimiz yerler var. Yani uzun yıllar boyunca deprem olmayan bölgeler var. İşte bunlardan bir tanesi Marmara Denizi. Marmara Denizi ciddi bir tehlike içeriyor. Burada meydana gelebilecek olan bir deprem önemli etkiler yapacaktır. Çünkü baktığımız zaman küçük bir alan, çok yoğun bir alan, çok kalabalık bir alan, sanayinin, nüfusun çok çok yoğun olduğu bir alan. Dolayısıyla burada meydana gelecek olan bir deprem ki küçük bir deprem de olmayacaktır. 7 büyüklüğün, 7 civarında bir deprem olduğu zaman çok ciddi bir hasara yol açacaktır. Bunun dışında yine Yedisu Doğu Anadolu fayının kuzeydoğu kesiminde yer alan Yedisu segmenti uzun zamandan beri kırılmadı. Yine Kuzey Anadolu fayının Erzincan taraflarında kırılmayan parçaları var. Bunların hepsi potansiyel deprem tehlikesi içeriyor. Ege'deki grabenleri buna örnek gösterebiliriz. Yani oradaki yapılarda deprem tehlikesi içeriyor. Ama işte yapmamız gereken depreme hazır binalar, depreme dayanıklı binalar, deprem dirençli kentler meydana getirmek. Burada da karar vericilere iş düşüyor. Bu çalışmaların hızlandırılması oluşacak olan riskin de azalması için faydalı olacaktır.